Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Bugün e, dedim yine bir vlog başlatayım. Bayağı bir iki gün ara vermiştim. Yani evde olduğum için bir şey çekmedim. Bugün de böyle dışarıya çıkıyorum. İşlerim var. İşte arkadaşıma buluşacağım falan dedim. Bir vlog başlatayım böyle. Sizlerle paylaşayım. Bana da anı kalsın. Öyle şimdi hazırlandım. Arkadaşımdan haber bekliyorum. Eğer o da hazırlanırsa çıkacağım. Herhalde bir kahve içmeye gideriz. Şöyle hazırlandım. Şöyle küpelerimi taktım lila. Yani kıyafetimi size göstermek isterdim ama tek başıma bunu çekemiyorum. Şöyle lila bir elbise giydim. Öyle. Şimdi ben ee, şöyle hatta deseni de gösterebilirim. Şimdi hazırlandım. Ben çıkıyorum. Yani arkadaşım haber versin çıkacağım. Ondan sonra ilerleyen saatlerde tekrar görüşürüz. Ben çıktım evden, şimdi gidiyorum. Bakalım arkadaşımla buluşacağız. Sanırım Mis taraflarına gideceğiz. Orada görüşeceğiz. Öyle. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şuraya aşağıya bir yere ben butonu e, Instagram adresimi bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Orada da aktif paylaşımlar yapıyorum. Öyle şimdi gideyim ben. Orada da çekebilirsem çekerim. Daha sonrasında bugün Mia'yı veterinere götürmem lazım. Randevusu var. Ee, kuduz aşısı ve çip <laughs> takılacak artık. Artık o aşamaya geldik sonunda çok şükür. Bir an önce çünkü ben çip takılsın istiyorum. Çip takılsın ki e, yani Allah korusun ama herhangi bir kaybolma durumunda en azından daha garantide olalım. O yüzden bugün şimdi çip takılacak. Kuduz aşısı yapılacak. Verirlerse kimlik de bugün çıkacak. Artık kimliği de olacak kızımın. Öyle şimdi ben gideyim bir arkadaşımın yanına. Şimdi eve geldim. Mia'yı veterinere götüreceğim. Oh, bir arkadaşımla bir kahve falan içtik. Şimdi evdeyim. Mia'yı hazırlayıp veterinere götüreceğim. Bakalım gelecek mi? Çabuk çantana Mia. Hadi. Mia. Gel kızım. Bak. Gel. Mia.
Gelmiyor mu?
Hadi gel. Gidiyoruz ama. Atla. Buraya bak bak buraya buraya.
Ay elimi tırmaladı.
Hadi ama gidiyoruz.
Ana ne güzel bak.
Gel hadi. Evet. <laughs> Böyle kendisi biniyor çantasına.
Aferin. Alıştı artık. Sen mi yaptın onu Emine öyle?
Aha, o oynasın diye içine.
Ha.
Şimdi biz veterinere gidiyoruz. Veterinerde görüşürüz.
Evet, biz kuduz aşımızı da olduk. Mikroçipimiz de takıldı. Artık bir kimliğimiz de var. Şöyle bir kimlik verdiler. Ee, ev hayvanı pasaportu diye geçiyor. Şöyle. Ee, bunda tabii bütün aşıları falan buna kaydediliyor. Sisteme giriliyor. Öyle. Ee, şimdilik aşılarımız bitti. Bir lösemisi var. O isteğe bağlı. Onu bir araştıracağım. Eğer yapmam gere yani yaptırmam gerekiyorsa ve buna inanırsam yaptıracağım. Onun dışında şimdilik aşılarımız bitti. Her şeyimiz çok iyi gidiyor. Çok şükür. Kilo alımımız da iyi. Gayet iyiyiz yani. Şimdi biz eve geçelim. Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Günaydın. Yani bize günaydın. Siz saat kaçta izliyorsunuz bilmiyorum. Ama biz yeni kalktık. Şu an tipimizden de belli, o tipimden de belli olduğu üzere. Şimdi e, uyandık. Annemle kahve falan içiyoruz. Daha sonra kahvaltı hazırlayıp kahvaltı yapacağız. Ben de dün kamerayı nerede kapattığımı düşünüyorum. En son sanırım <clears throat> Mia'yı veterinerden çık aldıktan sonra, yani aşıyı götürdüğümde çekmiştim. Sonrasında da bir işe falan gittim. Hiçbir şey çekemedim. Şimdi böyle bir dedim kamerayı açayım, hem Mia'nın aşılarından bahsedeyim. Şöyle kahvemi de yudumlayayım. Mia'nın aşılarından bahsetmek istiyorum. Yani böyle ben hiç bilmediğim için ben bir sıkıntı, ya sıkıntı yaşadım diyemem. Veteriner tabii ki de her şeyi anlatıyor ama bilseydim daha iyi olurdu. Öyle e, şimdi Mia, Mia'yı biz ilk aldığımızda iki aylıktı ve hiçbir aşısı yapılmamıştı sahiplendiğimizde. Ben ilk önce işte o biraz kilo alması gerekiyordu. Çünkü yedi yüz gram, yedi yüz gram, gram kendi hiçbir şey yapılmıyor. O yüzden onun biraz öyle bir şekilde bekledik kilo almasını. Yaklaşık iki hafta geçtikten sonra dokuz yüz grama ulaştı ve iç dış paraziti yapıldı. Ondan bir hafta geçtikten sonra e, yine götürdüm. E, yok, bir hafta geçtikten sonra götürdüm. E, ondan sonra birinci doz karma aşısı yapıldı. Sonra zaten biz tatile gittik. dokuz yüz elli gramla falan biz Mia ile tatile gittik. Ondan sonra aradan iki hafta geçtikten sonra ikinci doz karma aşısı vardı. bin yüz gram olmuştu. Tabii bin yüz gram olmuştu. İkinci doz karma aşısı yapıldı. Ondan sonra da e, ikinci doz karma aşısından sonra bir hafta geçtikten sonra da yani dün bin, bin beş yüz elli gram olmuştu ve artık e, ne aşısı yapıldı? Kuduz aşısı yapıldı ve vücuduna çip takıldı. Çip niye takılıyor? Ondan da bahsedeyim. Şöyle bir şey var. Yani bir hayvan, e, bir evcil hayvan kayboldu, eğer çipi varsa ve bulan kişi bunu veterinere götürürse çok rahat okuttuklarında vücudunda çipten sahibini, adresini, sahibinin telefonunu bulabiliyorlar. Ama çip olmadığında tabii böyle bir şansı yok. Yani Götürür mü her bulan o evcil hayvan? O da tabii biraz şans. Yani aslında ben çok kararsız kalmıştım yaptırsam mı yaptırmasam mı diye. Çünkü vücuduna sonuçta bir şey enjekte ediliyor. Ama her ihtimale karşı da dedim ki yani belki bulan insaflı biri ise belki bir veterinere götürürse en azından biz de Mia'ya daha çabuk ulaşırız. O yüzden çipi taktırdık. E, çipi takıldı. Kuduz aşısı. Yani şu an aslında bütün aşıları bitti. Zorunlu olan bütün aşıları bitti Mia'nın. Sadece iki ayda bir iç dış paraziti var. Ama onun dışında şimdi aslında iki hafta sonra bir de zorunlu olmayan isteğe bağlı lösemi aşısı var. Yani araştırmalarıma göre yaptırsam iyi olur. Çünkü bağışıklığı düşerse ve mikrop kaptığında Allah korusun ölüm riski çok yüksek oluyor. Ama lösemi aşısını yaptırsanız böyle bir risk ortadan kalk, yani kalkıyor. Böyle bir risk olmuyor. En azından düşürmüş oluyoruz o riski. Bir de ben Mia'yı sürekli gezdiriyorum. Yani Mia sürekli dışarıda, öyle evde oturan bir kedi değil. Bir yere giderken hemen çantasına koyup götürüyorum. Tasması var, tasmasıyla dışarıda yürütüyorum. O yüzden de mikrop kapma olasılığı da yüksek. Bakalım yine de düşüneceğim. Daha iki haftalık bir zamanımız var. Ee, eğer ki olumsuz bir şey duymazsam lösemi aşısı ile ilgili yaptırmayı düşünüyorum. Öyle. Dün bir de e, aşıları yapıldıktan sonra kimliği verildi. Aslında size üstünkörü göstermiştim. Şöyle bir kimlik. Türk Veteriner Hekimler Birliği tarafından hazırlanmış bir kimliği var artık. Üstünde ne yazıyor? Hemen onu da söyleyeyim. Yani bir tarafta benim bilgilerim yazıyor. Bir tarafta da Mia'nın bilgileri yazıyor. Fotoğrafı yok. Daha fotoğrafı da konulabilir. Bu arada cinsi de British. Ee, British Silver. Short hair, yani kısa tüylü. İşte burada çipin e, konulduğu yer, e, mikroçipin numarası, hangi tarihte konulduğu yazıyor. Bir de e, bu şurada da aşıların e, hangi aşılar olduğu tamamen yazıyor. Onu aslında gösterebilirim. Şöyle. Burada da aşılar yazıyor. Yani bütün aşıların hangi aşıların olduğu. Böyle bundan sonra herhalde her aşısında. Gerçi bu kuduza karşı yapılan aşının yeriymiş. Herhalde bir tek o yazılıyor. Öyle yazılacak. Hangi veterinerde yapıldığı kuduz aşısının. Bu şekilde böyle kimliğini de almış olduk. Öyle. Şimdi böyle kahvelerimizi içelim. Annem de yanımda, o da çanta örüyor. Hani uzatır mısın bir öbürkünü? Şimdi bana çanta yapıyor. Bir parçası bitti, daha tabii bütünlenecek. Şöyle bakalım tam bittiğinde nasıl olacak. Diğer parçasında şu an dokuz tane, yani bunları hazırladı birleştirme kısmında. O da bunu bir an önce bitirmeye çalışıyor. Yani hevesleniyor böyle, tabii ben ondan daha çok hevesli. İşte o da böyle şimdi çantayı örüyor.
Ondan sonra kahvaltı hazırlar, kahvaltı falan yaparız. Herhalde bugün yine evdeyim ben. <clears throat> Evde geçer günüm diye düşünüyorum. Bakalım temizlik falan yapmamız lazım. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Şimdi kahvelerimizi içelim. Ben bir fırına gideceğim. Ekmek falan almam lazım. Evet, biz geldik. <laughs> Şöyle şimdi biz e, kahvaltıya teyzeme gitmeye karar verdik. Çok ışık vuruyor oradan, kusura bakmayın. E, kahvaltıya teyzeme gideceğiz. Teyzem aradı, işte kahvaltıya gelin falan dedi. Böyle bir anda karar değiştirdik. Ben de gitmeden Mia'nın bakımlarını yapayım istedim. Şimdi bu göz çapaklarını temizleyeceğim. Onu tarayacağım. Ondan sonra bir de ufak bir vitaminimiz var. Onu vereceğim. Zaten o vitamini çok seviyor. Ondan yana sıkıntı yok. Öyle. Şimdi ilk önce göz çapaklarını temizleyeceğim. Şimdi böyle çok kötü duruyor olabilir ama bana öğretilen buydu. Yani veteriner tarafından bu şekilde tutuyorum. Şu pamuk, iki tane ayrı pamuğum var. Çünkü bir gözüne kullandığım e, pamuğu diğer gözüne kullanmıyorum. Şöyle de bir solüsyonumuz var. Bununla temizliyorum. Böyle solüsyonu döküyorum. Ben hazırladım pamukları. Hemen şöyle burnunu, şey gözlerini aldırtıyorum. Çapaklarını. Bunu otomatik biz her sabah yapıyoruz. Şöyle burnunu da temizlersek. Evet. Şimdi diğer pamukla da diğer gözünü temizleyeceğim. Bu gözünde, yani e, onun sol gözünde hiç sıkıntı yok ama sağ gözünü temizlerken hep bir böyle rahatsız oluyor. Evet, burnunu da temizledim. Şimdi şöyle bir tarağımız var. Zaten e, evinde kedi, köpek besleyenler bilir bunları. Şimdi bununla tarayacağım onu. Ay ay bas kızım. Şöyle aslında veterinere göre taramak mutluluk verir dedi. Mutluluk hormonunu e, çalıştırır dedi ama bu çünkü böyle masaj yapan bir tarak gibiymiş. Ben Mia'nın hiç böyle tarandıktan sonra mutlu olduğunu hiç şahit olmadım. <laughs> Sevmiyor yani. Çok sever kedilerde de Mia sevmiyor. Diğer kediler nasıl gerçekten bilmiyorum. Sonra şöyle bir eldivenimiz var. En sonunda kısa tüyleri alsın diye bununla şöyle geçiyorum üstünden. Evet, bayağı bir tüy çıkardık. Şimdi kaçmaya çalışacak. Bırakınca genelde huyu ama o vitamin mesela buradaymış. Şöyle bir vitamin vermişlerdi. Kitten Mother Pasta, pasta yazıyor. Yani pasta gibi bir şey bu. Yavru ve anne enerji pasta yazıyor üstünde. Bunu vermişlerdi. Şimdi bunun bunu bayağı hatta bitirdik. Şöyle görebilirsiniz. Çünkü her sabah yiyor. Şimdi bunu vereceğim ona. Gel Mia. Şöyle siz de görün. Mia gel. Gel kızım. Şöyle hemen şu kadarcık veriyorum. Öyle söylediler.
Hadi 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 akacak. <laughs> O yerim ben seni. Evet, şimdi bunu da yedik. Sabah rutinlerimiz bu şekilde. Ee, şimdi ben onu artık ım, mamasını koyayım. Ee, bir bakayım. Yani yeterli maması var mı? Suyunu koyayım. E, tuvaletini falan temizleyeyim. Sonra biz evden çıkarız herhalde. Öyle. Bakalım. Evden çıkalım artık. Evet. Biz şimdi geldik. Teyzemleyiz. Bakalım. Çıkıyoruz. <laughs> Mudanya'dayız. Düşüyordum. Oh, mis gibi kahvaltı balkonda.
Ay balkon çok güzel. Güneş gelmeyi verse.
Evet.
Kızım öyle mi otursun böyle mi otursun?
Sen istediğin yere otur amca. Bana hiç fark etmez.
Ben
Eve geldik. Şimdi şöyle hemen bir hızlı bir ara öğün gibi bir şey yapacağım ben. Sizlere de çekmek istedim. Ee, annemle kendime şöyle hafif böyle nasıl diyeyim? Çok diyet değil ama sağlıklı da beslenmeye çalışıyoruz bugünlerde. Annemde şeker rahatsızlığı çıktı. Öyle biraz diyet gibi böyle yapıyoruz işte. Şimdi böyle kefir, ceviz ve muzdan soğuk içecek yapacağım. Hem bu yaz günlerinde de sıcaklarda da iyi oluyor. Nasıl yapacağım? Kefiri şu shake'e koyacağım. Muzunu ve cevizini atıp sonra şöyle shake yapacağım. Bunu da karıştıracağım. Ondan sonra onu içeceğiz. Şimdi birlikte yapalım. Şimdi şöyle kefir. Ama ilk önce bir dakika şey atayım, cevizini atayım. Şöyle cevizini atalım. Muzunu da atalım.
Üstüne de kefiri döküyorum. Yani herhangi bir ölçüsü yok. Şimdi biz iki kişi olduğumuz için bir muz, üç tam ceviz gibi düşünelim. Ben onu koydum. Şimdi bunu kapatıp bunu shake'den geçireceğim. Şöyle koydum. Şimdi bunu shake'den geçirebilirim. Evet, bize kefir hazırlarken şimdi, yani ara öğün hazırlarken Mia'ya da böyle biraz kefir vereceğim. Daha önce de verdim. Çok seviyor. Hatta daha önce e, süt, kefir ve yoğurt üçer gün üst üste denedik. Alerjisi var mı diye veterinerimiz söylemişti. Denedik. Çok şükür alerjisi çıkmadı. Şimdi böyle seviyor. Biz şey yaparken o da kefir içsin. Hatta bayağı severek içiyor. Böyle kefirin üstüne hafif böyle ılık su ekliyorum. Ki e, şey yapmasın. Çünkü kefir dolaptan aldığım için soğuk oluyor. Hatta yoğurdun üstüne de ekledim ben, öyle söylemişlerdi. Şimdi de böyle hep ılındırarak veriyorum. Ilık olmasına özen gösteriyorum. Şimdi onun e, şeyi hazır. Bizim shake'imiz de hazır. Hani şunu bir açar mısın? Bizim e, shake'imiz de oldu. Şimdi biz de içelim. Zaten çok vaktim yok. İş saatim de geldi. Şöyle.
Şunu koyayım.
Soğuk, ferahlatıcı bir ara öğün ve sağlıklı bir ara öğün oldu bizim için. Bir zamanlar diyetteyken de yapıyordum ben bunu. Yani bu muz yerine başka meyve de koyabilirsiniz. Çilek de çok güzel oluyor. Böyle burada bizim ara öğünlerimiz. Burada da Mia Hanım'ın ara öğünü. Şimdi bize afiyet olsun. Mia'nın nasıl kefir içtiğini görelim. Mia gel kızım. Mia. Mia bak ne getirdim sana bak. Gel. Gel. Atla. O kadar çok seviyor ki böyle e, çok severek içiyor. Evet. O içsin. Biz de şimdi kefirli şey, ara öğünlerimizi içebiliriz. En son e, kamerayı öğlen için ara öğün yaparken açmıştım. Ve orada da kaldı. Sonrasında bir şey çekemedim. Çünkü zaten sonrasında hazırlanıp işe gittim. İşten de geldim böyle. Böyle şu kombin, yani gece <laughs> yatış kombinine geçtim. Şimdi öyle annemle oturuyoruz. Evde şöyle soğuk kahve yaptık. Yine fix yani. Kahvelerimizi içer artık yatarız. Bu videoyu da dedim burada artık kapatayım. Yani ne çektim çok bilmiyorum. İki gündür bir şeyler çekiyorum.
Hani çok evde geçirdiğim bir süreçti bu. Çok dışarıya çıkmadım. Aslında çıktık da. Evet, bugün teyzeme de gittik. Ben bunu unuttum. <laughs> Bugün teyzeme de gittik biz. <laughs> Hep evdeymişim gibi geliyor.
Çektim galiba teyzemle.
Evet, teyzemde de çekiyorum. Ben onu unuttum. Ya bugün aklımda gittiğimizi bile unuttum. O kadar böyle koşturmacalı geçiyor ki sanki üç gün önce gitmişiz gibi. Ben bir gün üç gün yaşıyorum genelde. Öyle yani. Biraz gezdik, biraz evdeydik diyelim. Yarı yarıya olsun. Şimdi böyle işte oturduk annemle kahvemizi içer yatarız. Bu videoyu da artık burada kapatayım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.